Esrarengiz Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim favori tarifim olan buzluk böreği tarifiyle geldim. Gelin tarife geçelim. Çok az malzemeli. Şöyle iki tane yumurtamın beyazını ben ayırdım. Yumurtamın sarılarının üzerine, e, beyazlarını da içerisine ekleyeceğim. Daha sonra bu iki beyazımın üzerine bir şişe soda ilave ediyorum. Ve üstüne daha önceden hazırlamış olduğum bir su bardağı sıvı yağım, zeytinyağı kullanıyorum ben ama sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir bardaktan bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Ve bunları hepsini birleştirip çırpıyorum. Sarılarını üzerine kullanacağız. Sadece bundan ibaret ve üç tane yufkamız var. üç yufkayla yirmi tane böreğimiz oluşacak. Çok güzel oluyor. Muhakkak deneyin. Buraya kadar izlediyseniz de kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapıp beğenilerinizi atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız özellikle benim için çok kıymetli. Bekliyorum. Böyle köpük köpük oldu. Şimdi bu iç malzemem hazır benim. Bunlar iki kepçe iki kepçe olacak şekilde kullanacağım yufkalarımın üzerine. Şöyle bir kenara alıyorum. İki tane de yumurta sarım var. Onları da üzerine kullanacağım. Şöyle el açma taze yufkalarım var. El açması yufka alırsanız çok güzel olacak. Ee, mümkün olduğunca yani makine açması kullanmamaya çalışın. Yumuşacık oluyor zaten. Böyle düzgünce serdim şimdi. Bunun üzerine sosumdan iki kepçe kadar ekliyorum bakın. Sosum bu şekilde hazır. Benimkisi zeytinyağı kullandığım için yeşil görünüyor. Dediğim gibi sıvı yağ kullanabilirsiniz zeytinyağı sevmeyenler. Şöyle üzerine dökmüş olduğum o iki kepçe sosu her yere yayılacak şekilde böyle kapatıp açıyorum ben hızlı olması için. Bunu bir fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Fırçayla şöyle yayabilirsiniz. Sonra üzerine ikinci kat yufkamı koyuyorum. Yine aynı şekilde iki kepçe üzerine döküyorum. Yine yayıyorum. Ve üçüncü kat yufkamı da serip kalan sosumu tamamen üzerine boca ediyorum. Aynı işlemi yapıp her yerine yayıyorum bu sosu. Şimdi bıçakla keseceğim. Önce şöyle dörde bölüyorum. Daha sonrasında da her bir dilimi beş eşit parça olacak şekilde ayırıyorum. beş parçaya bakın böyle bölebilirsiniz. Biraz daha küçük olmasını istiyorsanız altı parça da yapabilirsiniz.
Ve böyle beyaz peynirim var. Beyaz peynir kullandım ben. Yağlı bir peynir kullanmanız her zaman için daha güzel olmasını sağlayacak. Tam yağlı beyaz peynirim var. Bundan bir topak kadar, e, mesela süzme peynirleri düşündüğümüz zaman süzme peynirin bir parçası yeterli geliyor buna. Dağıtıyorum ve bu şekilde sarıyorum. Başka hiçbir işlemi yok. Gerçekten çok pratik. on dakika içinde hazırlayabileceğiniz bir börek. Mutlaka deneyin. Şimdi üzerine tezgahımı temizledim ben. Üzerine yumurta sarılarımı sürüp haşhaş koyacağım. Şöyle düzeltiyorum tepsimde. Kabarıyorlar zaten. O yüzden aralıklı bir şekilde koyabilirsiniz. Bu arada bir yandan fırınınızı açmayı unutmayın. yüz seksen derecede fırınınızı ısıtın. yüz seksen derecede ısıtılmış fırınıma ben tepsimi sürüyorum ve yarım saat kadar pişmeye alıyorum. Çok güzel, bakın nar gibi kızardılar. Şimdi ben bunu şöyle tepsime alacağım. Sıcacık. Altına peçete de sereyim. Tepsime alıyorum. Bakın şöyle yakın çekimden de göstereyim. Alt üstü kızarmış bir şekilde çıtır çıtır. Çok da sıcak şu anda. Peynirini düşürdüm ama harika görünüyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kesinlikle deneyin. Favoriniz olacak bir tarif. Videomu izleyip beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenilerinizi bana sunmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler dilerim.